Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Bugün günlerden 15 Eylül, saat şu anda 9. Biz şu an Şirinyer metro istasyonunun oradayız annemle birlikte. Bugün alışveriş yapacağız okul için. Kıyafet, kırtasiye, o tür şeylere bakacağız birlikte. Öncelikle annemin diş doktoru randevusu var. Ona gidiyoruz saat 10'da. Daha sonra oradan Alsancak'tan da Optimum'a geçeceğiz. Optimum AVM'ye. Daha önceden de İzmir Optimum AVM'ye nasıl gidildiğini anlatmıştım önceki videomda. Ama onu izlemediyseniz de biz Alsancak'ta olduğu için annemin doktoru oraya gidiyoruz önce. Alsancak'tan da direkt İzban'la direkt geçebiliyoruz aktarma yapmadan Esbaş durağına. Yani İzban'la gelirseniz Esbaş durağında inmeniz gerekiyor Optimum AVM'ye gidebilmek için. Onun dışında çoğu otobüs, yani Gaziemir'den kalkan, Konak'tan kalkan çoğu otobüs ve dolmuş da Optimum AVM'ye gidiyor. Sorarsanız yorumlarda hangi ilçeden geleceğinizi yardımcı olabileceğim kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi videoya geçelim. Triko kazaklar 120 TL. Renkleri mevcut. Çok hoş triko bir elbise var. 220 TL fiyatı. Şuna bakalım. 44'e kadar bedeni var bunun da. 300 TL. Şöyle süeter tarzı bir ürün var. 90 TL fiyatı. Neredeyse her markanın yaptığı büzgülü bluzlar. Burada fiyatı 90 TL. Ile eşofman altları 90 TL. Bedenleri ve renkleri var. Çok tatlı bir hırka. X'lerce kadar bedeni 170 TL. Takım mı dedim ama evet takım. İçerisinde de askılı bluzu var. Geçen sene revaçta olan modellerden bomber ceketlerden birisi. 160 TL lila.
Buk ceketler 42'ye kadar bedenleri var. Böyle duman rengi, pudrası ve yeşili var. Üniversiteye başlayacaklar için göstereyim bir çanta modeli. Sıvada 100 TL. İçini de şöyle göstereyim. Defteri, kitabı gayet alacak büyüklükte. Stradivarius'un kırtasiye bölümündeyiz. Orayı da biraz göstereyim. Bunlar kalemlik. Şöyle bir kalemlik var.
Hadi bu ne?
Şöyle bir planlayıcı 100 TL fiyatı. Yine haftalık bir planlayıcı. Bu da 80 TL.
Bunlar ne abi?
Onlar takı kutusu, çok güzel.
Kaç paramış?
Seyahate giderken 100 lira.
100 lira.
Rengi de çok güzelmiş. Herkese bir sonraki günden tekrar merhaba. Öncelikle dün videoyu başlattım ve sonunu çekmemişim. Açıkçası şöyle bir durum oldu. Optimum'a gideceğimizi söylemiştim. Optimum'a evet gittik. Orada mağazaları gezdik. Alacaklarımızı aldık ama daha sonra Çok orada istediğim şeyleri bulamadım açıkçası. Ondan dolayı Şirinyer Forbes Caddesi'ne döndük annemle birlikte. Daha sonra sosyal medyadan, ben de kendim sosyal medyamdan gördüm. Gratis'te tüm ürünlerde %50 indirim vardı. Yani suda bile %50 indirim vardı. O yüzden Gratis'e bir uğramak istedim. Şirinyer'de de 3 tane Gratis şubesi var zaten. Optimum'da bir tane olduğu için oraya girmek istemedim. Üstelik çok kalabalıktı. Saat erken olmasına rağmen. Ondan dolayı ben de Şirinyer'deki bir Gratis şubesine gittim. Oradan birkaç parça alışveriş yaptım ama alışverişimi göstermeden önce size şundan bahsetmek istiyorum. Önceki kliplerde izlediğiniz üzere işte uygun fiyatlı ya da daha yüksek kesime hitap eden tüm mağazalara girmeye çalıştım. İşte Bershka, Pull&Bear, LC Waikiki, Defacto, Koton hepsine girmeye çalıştım. Sizlere de fiyatları göstermeye çalıştım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki fiyatlar gerçekten uçmuş durumda. Sebebini bilmiyorum ama gerçekten istediğim şeyler takip ettiğim ilk fiyatlarına göre çok fazlalaşmış fiyatları. Ondan dolayı kıyafet olarak pek bir şey almadım. Aldıklarımı da sizlere daha sonra göstereceğim. Şu an yıkamaya attık çünkü. Ondan dolayı bu göstereceklerim için de kıyafet yok. Ayrıca çok fazla da kıyafet almadım. Çünkü dediğim gibi bir blazer ceketin fiyatı 300 TL olmuş. En az 200 TL. Uygun fiyatlı olan mağazalarda bile bu fiyatlar, yani belirli ürünlerin fiyatları yine de yüksekti. Bershka, Pull&Bear onlardan bahsetmiyorum bile. O yüzden sizlere fikir olması açısından evet çektim video. Ama çok fazla bir şey almadım giyim üzerine. Ayrıca kırtasiye olarak da bir şeyler almayı düşünüyordum. Videonun başında söylediğim gibi sizlere. Fakat sonra karar değiştirdim. Çünkü D&R'da, Kırmızı Kedi Kitap Evi'nde vesaire zaten ihtiyacım olan sadece kalemlik var şu anda. Çok ciddi ihtiyacım olan. O yüzden kalemliklere baktım genellikle ve kalemliklerinde internet fiyatına göre çok pahalı olduğunu gördüm. Ve bunu gördükten sonra da dedim ki yani neden internetten almayayım? O yüzden kalemliğimi de internetten söylemeye karar verdim. Ayrıca internette de beğendiğim birkaç parça giyim ürünü vardı uygun fiyatlı. Onları da internetten almaya karar verdim dediğim gibi. Sizler de eğer internetten yaptığım alışverişleri merak ederseniz, burada onları göstermem mümkün değil ama Instagram'dan beni takip ederseniz blog hesabımı Haleli Blog olarak oradan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizlere gratisten aldığım ürünleri bir de Şirinyer'de yerel bir Takı dükkanından aldığım aksesuarları göstereceğim. Göstermeye başlayayım. Öncelikle uzun süredir istediğim, bende vardı bu düğüm açıcı taraklardan. Fakat annem onu çöpe atmış. Yani o yüzden maalesef ayrı kalmıştık düğüm açıcı tarağımla. Ve gerçekten bence mucizevi bir tarak ve gerçekten hiç saçımı yolmadan açıyor. Bir saniye şunu açayım. Gerçekten aşırı memnundum bu taraktan. Bende farklı bir deseninde olanı vardı. Bu şekilde değildi. Fakat bu da aynı model. Yine Eclipse'in bir tarağı. Gratis'in kendi markasının bir tarağı. O kadar güzel bir tarak ki hiç saçımı yolmadan, ekstra bir ürüne gerek duymadan saçıma sürmeye direkt saçımı açıyor. Zaten düğüm açıcı tarak olarak geçiyor. Fiyatlarını da şuraya köşeye hepsinin yazacağım tek tek. Çünkü fiyatlarını hatırlamıyorum. Dediğim gibi faturayı atmadım. Faturadan bakarak köşeye bir yere hepsinin indirimli fiyatlarını yazıyor olacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ilk ürünüm bu taraktı. Daha sonra diş macunu ihtiyaç. Siyah diş macunundan aldık. Bu da kasa arkasında indirimli olan bir üründü. O yüzden aldık. Daha sonra annem kendisine bir far paleti aldı. Makyaj çantasına koyabilmek için. Bu Beaulis'in bir far paleti ve fiyatı 9 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yine yazacağım. Daha sonra çantaya atmalık, malum okullar da başlıyor. Şöyle Benri'nin üçlü ıslak mendillerini aldım. Şampuan ihtiyacımız vardı. Bu şampuanı ilk defa deneyeceğiz bu arada. 50 TL'den %50 indirimle 25 TL'ye düşmüştü. Bayağı da az kalmıştı. Ben de almak, denemek istedim. Özellikle burada pompası olması yeterli miktarda şampuan almanızı sağlayacaktır. Kolaylaştıracaktır. Ondan dolayı şu Bioblas'ın siyah sarımsak özlü şampuanından aldık. Eclipse'in bir fırçasını aldım. Bu fırça kaş eyeliner fırçası olarak geçiyor. Fakat ben eyeliner yapmak için aldım kısacası bu fırçayı. Böyle bir fırçam yoktu. O yüzden bunu da onun için aldım. Ve size önemli olarak göstermek istediğim asıl ojelerin indirimsiz fiyatları gerçekten uçmuş durumda. O yüzden bu duruma çok sevindim, bu indirime ve direkt ojelere koştum. Tüm markaların Beaulis'inkiler 4 TL'ye düşmüştü. İşte Pastel'inkiler 5 TL'ye, Flormar'ınkiler, Note'unkiler, bütün Note'un ürünleri vesaire hepsi indirimdeydi. %50 indirimde. O yüzden ben de bu indirimden 3 tane oje aldım. Şöyle göstereyim size.
Bunların da elde duruşlarını dediğim gibi blog hesabımdan göstereceğim. Oraya bakabilirsiniz. Numaraları bunun 51 numara. Bu 101 numara karamel rengi Nude serisinin. Bu da Beaulis'in 101 numaralı white rengi. Ve daha sonra annemin ihtiyacı olan bir saç boyasını aldık. Olarak da Benri'nin şu el kreminden aldık. Genel olarak ihtiyaç alışverişi oldu bizim için. Ondan dolayı az hasarla kurtulduğumuz için şanslıyız gratis indiriminden. Şimdi ise Şirinyer Forbes Caddesi'ndeki yerel bir takı dükkanından aldığım aksesuarları göstereceğim. Öncelikle şöyle bir küpe setim var. Ben göstereyim. Bunun fiyatı 13 TL idi. Daha sonra yine ihtiyaç toka seti. Bu da 3 TL. 5 tane var içerisinde. Şöyle zirkon bir küpe aldım. Bu da 7.90'dı ve şöyle bir yüzük aldım. Bunun da fiyatı 7.90. Aldıklarım bu kadardı. Dün akşam eve biraz geç geldiğimiz için gün ışığı gitmişti. Ondan dolayı gösteremedim aldıklarımı. Onun için videoyu bir gün daha erteleyip sizlere gün ışığında aldıklarımı göstermek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.